Girmeyi düşünüyorsunuz yılbaşına?
Yılbaşında gene arkadaşlarımızla güzel küçük bir restoran var, orada gireceğiz. Ee, çocuklarım da kendileri gençlik partisi yapacaklar, ev partisi. Hepimizin farklı.
Ya house party yapacaksınız, doğru mu?
Evet, belli bir saate kadar beraberiz, sonra ayrıyız.
Siz dışarı, arkadaşlar evde devam.
Aynen, evet.
Yani bu grup mu olacaksınız yılbaşında?
Bu grup ama daha artı arkadaşlarımız var. on beş kişilik bir
on beş kişilik efendim. Biz katılabiliyor muyuz on beş kişilik gruba?
Buyurun gelin. <laughs>
İnşallah. iki bin on üçten beklentiniz nedir?
Bol bereket. Valla ben bu sene para bekliyorum ya. Evet. Sağlık tabii önce ama. <laughs> Hepimiz para istiyoruz.
Gerçekleri söyleyelim. Evet.
Para, ben de para istiyorum.
Beyefendiler hiç konuşmuyor. Siz efendim para mı bekliyorsunuz?
Onlar konuşuyor, bizim konuşacak.
Siz efendim?
Benim beklediğim benim.
Bol bol para bekliyoruz. Doğru mudur? iki bin on üçten hedefimiz para.
Ya evet. Sağlık ama ikinci bereket artık, evet ya.
Efendim para olmadan yaşayamıyoruz.
Huzur, sağlık, huzur.
Huzur, sağlık, mutluluk.
Ama bu sene biraz artık bizi görsün istiyoruz.
İnşallah efendim bize de çıkar diye düşünüyorum. Para olmazsa yaşayamıyoruz.
<laughs> Yok. Yani o e, para, mutluluk bilmem, onlar safsata ya. Para
Nişantaşı'na gezmeye değil alışverişe gelmek istiyorum.
Efendim Nişantaşı'nı bu yüzden seviyorum. Yani açık sözlü insanlar. Değil mi efendim?
Evet, aynen öyle yani.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Şu an medya camiasının yakından tanıdığı ve sizlerin de e, aşina olduğunuz ve ekranlarında izlediğinizde beğeniyle e, ve yakışıklılığı da çok ön planda kalan kardeşim Muhammed'le beraberiz. Muhammed'e bu yıl, bu yıl için yılbaşında e, nasıl bir plan yaptığını soracağız. Bakalım yılbaşında nerede geçirecekmiş? Evet Muhammed, yılbaşını nerede geçirmeyi düşünüyorsun?
Efendim öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim, çok sağ olun. Ben yılbaşına efendim evde girmeyi hedefliyorum. Ailemle beraber hindi kesmek için birlikte olacağız.
Şimdi keseceksin.
Evet, bizim e, şeylerimiz hala devam ediyor efendim. Hindi keseceğiz kısmetse. Evet.
Yani bu yakışıklılıkta ailesiyle birlikte olabilecek bir e, Türk gencini yakalamak gerçekten çok zor.
Efendim ben
Herkes Taksim'de olmayı düşünürken ailesiyle beraber e, geçirmeyi düşünen ilk defa karşılaşıyorum sevgili seyirciler.
Efendim ben e, bu camiada olmama rağmen e, ev erkeği diyebilirsiniz bana. Ben aileme bağlı, e, bağlı bir çocuğum. Bağlı bir...
Bu arada, bu arada çok özür dilerim, sözünü kestim.
Estağfurullah.
E, Muhammed, e, sen bekar mısın?
Sözümü niye kesiyorsun?
Şimdi izleyiciler merak ediyordur.
Eee...
Var mı kız arkadaşın?
Bekarım, evet bekarım.
Kız arkadaşın var mı?
Ee, yok yok.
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 Evet sevgili seyirciler, yılbaşını neden evde geçirdiğini şimdi anlamış olduk. <laughs> Kız arkadaşı yok çünkü.
Kaç basıyor araban?
seksen.
sekseni buluyor musun?
Buluyorum az.
Yokuş yukarı mı yokuş aşağı mı?
Yokuş aşağı doğru oluyor, yokuş yukarı doğru oluyor.
Yukarı doğru sekseni görüyorsun.
<laughs> Evet.
İsim neydi bu arada?
Ben mi? Naim.
Naim, ben de Muhammed karşı memnun oldum.
Gerçek ismim Naim de benim Mülayim.
Arkadaş istihbarattan efendim bu arada. Naim, Mülayim, iki üç tane isim kullanıyor, doğru mu?
Yo, yo, gerçek ismim Mülayim.
Ha, Mülayim. Kardeşim yılbaşına nerede gireceksin?
Bisikletten yürüyeceğim.
Yılbaşına. Bisikletle bir e, güzel bir aşk yaşayarak mı gireceğim diyorsun?
Kilometre göstersen iyi olur.
Evet evet, sen soruma gel.
Nasıl abi?
Yılbaşına kimle giriyorsun?
Bununla yürüyorum.
<laughs> Bununla giriyorsun. Ne yapacaksın iki bin on üç? <laughs>
iki bin on ikide gezeceğim.
iki bin on üç. iki bin on üçteyiz biliyorsun değil mi?
Evet, iki bin on üç.
Gezeceksin paso.
Vallahi gezeceğim dünya.
Beklentin var mı?
Benim mi?
Evet. Benden değil, iki bin <laughs> yılbaşından.
<laughs> Vallahi yok abi.
<laughs> Beklentin yok mu?
Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell.
Bak ne güzel söyledi Gürsel. Beklentin var mı? Vallahi yok dedi.